Şimdi Kırklareli'ne gelince yapılacak şeylerden bir tanesi, bakın şöyle Dupnisa Mağarası var. Dupnisa Mağarası'nın girişi. Şöyle giriş on T L otopark ücreti. Birazdan mağaranın içine gireceğiz. Mağaranın girişinde böyle yerel şeyler satıyorlar. Hardal diye. Karadut şurubu, köy fasulyesi. Dupnisa Mağarası'nın girişi. Şöyle. Aşağıda dere akıyor. Şimdi uzunca bir yol. Şimdi mağaranın girişine tekrar açacağız. Çok güzel. Yanda dere akıyor. Şöyle giriş yirmi T L. Dışarısı otuz derece. İçerisi büyük ihtimalle üç dört derece, beş derece diyelim. Sıfır da olabilir. Aşırı derecede soğuk. Dupnisa Mağarası. Bakalım. Şöyle çok güzel saatler. Kış aylarında kapatıyorlar. İleride çok güzel yerler var. Bol miktarda yarası var. Kafaya dikkat et Hüsnü. Dupnisa Mağarası'na gelebilirsiniz. Geldiğiniz zaman bakın çok güzel serinlemek için öğlen sıcağında buraya gelip şöyle buraya geldikten sonradan da öğleden sonra İğneada taraflarına gidebilirsiniz.
Böyle yol şimdi mağaranın bir üst kademesine çıkıyor. Şimdi bu giriş kotu. Şimdi yaklaşık olarak bir kırk metre yukarı çıkacağız. Şöyle yaklaşık beş katlı altı katlı bina yüksekliğinden çıkıyoruz. Şöyle böyle dar bir yerden bakın. Yani klostrofobiniz varsa bu mağaraya girmeniz önerilmez. Aralardan halen çıkıyoruz. İlk girişte biraz düz yer var. Sonra o bakın çok güzel. Şimdi burada mağaranın en güzel yeri hazine odasına geldik. Burası mağaranın en güzel yeri. Çıktıktan sonra bakın en geniş yeri. İlk girişte soğuktu ama burada on on beş derece ısı var.
Şimdi böyle. Yani işin sonunda benim tahminim on iki on üç katlı bina kadar bir tırmanmanız gerekecek. Çok güzel bir deneyim. Şimdi en son buradan mağaradan alttan giriyorsunuz. Mağaranın üst girişi. Cırcır böcekleri. Mağaranın altından girdik. Girişte de çıkışta da. Hop. Tamam. Böyle çıkıştan hapishaneden çıkar gibi çıkıyorsunuz. Artık özgürsünüz. Çıktıktan sonra yine konsept aynı. Ama böyle bir yere çıkıyoruz. Yeşillikler böyle buradan çıkışa doğru.